Kıymetli arkadaşlar merhaba. Üçüncü denememizde ilk sorumuz vektörler ve bileşkeleri ile ilgili ifadelerinin hangileri yanlıştır diye soruyor. İki vektörün toplamı daima vektörlerin birinden büyüktür. Arkadaşlar daima dediği için bu yanlış. Neden? İki vektör düşünün şimdi. F, F şiddetinde. Bu ikisinin arasındaki açı atıyorum 120 derece ise ikisinin bileşkesi ikisinin tam ortasından kollardaki kuvvetlerin bir tanesinin büyüklüğüne eşit olacak. Yani F olacak. Bakın bileşke kollardakinin bir tanesine eşit olabiliyor. Yani demek ki daima dediği için bu yanlış. Bir vektörün herhangi bir bileşeni daima o vektörden küçüktür. Bakın burada biz her zaman x, y koordinat sistemi yani dik bileşenleri kullanmıyoruz ki arkadaşlar. Aralarındaki açı farklı olacak şekilde bileşenlerini de ayırabiliyoruz. Burada olduğu gibi. Bunun bileşenleri de F, F'tir. Yani birin daima o vektörden küçük olmak zorunda mı? Değil. İki vektörün toplamı daima vektörel büyüklüktür. Evet, iki vektörü toplarsanız bir vektör elde edersiniz. O zaman demek ki üçüncü ifademiz doğru bir ifade. Yanlış sorulduğu için arkadaşlar burada dikkat edin. Yanlış sorulduğu için 1 ve 2 yanlıştır. Cevap Denizli'dir diyeceğiz. İkinci sorumuz birbirlerine paralel doğrusal yollarda sırasıyla V2V ve VM süratleri birbirlerine belirtilen yönlerde hareket eden KLM araçları şekildeki gibi aynı konumdan geçmektedir. Evet. Araçlar arasındaki düşey uzaklık eşit olduğuna göre 3 aracında sürekli aynı doğrultuda olabilmesi için VM sürati kaç V olmalıdır? Arkadaşlar şimdi düşünelim. Bunlar arasında şöyle bir doğrultu var bakın. Peki bunlar zıt yönde gittiği için K ve L bağıl hızları neye eşit? 3V'ye eşit. O zaman demek ki bunlar arasındaki bağıl 3V ise M ile L arasındaki aynı yönde gittikleri için bağıl hızında 3V olması gerekecek ki şöyle bu buraya geldiğinde mesela bu da buraya gelmiş. Mesela 2 birim buraya gittiğini düşünün. Bu da arkadaşlar 2x diyelim, buna x diyelim. Şöyle olduğunda yine aralarındaki uzaklığın eşit olabilmesi için yani 3x'e 3x olabilmesi için bunun da ne kadar gitmesi lazım arkadaşlar? Benzerlik kuralından yararlanıp söyleyebiliyoruz bunu. Yani arkadaşlar bu da bağıl hızı yukarıdaki 3V ise bunun da 3V olması lazım. Yani 2V ile gittiği için bu aradaki aynı yönde gittikleri için hızlar farkı bağıl hıza eşit olacağı için VM hızının da 5V olması lazım ki bağıl hızları 3V olsun ve bu sayede bir doğru yani aynı doğrultu üzerinde olabilsin. Demek ki cevap 5V şiddetinde olması gerekir diyeceğiz. Yine üçüncü sorumuz eğik düzlemin K noktasından serbest bırakılan bir cisim KL arasında hızlanan, LM arasında sabit hızlı, MN arasında ise yavaşlayan hareket ederek N noktasına ulaşıyor. Sürtünme kuvvetlerinin düzgün sürtünmeyle KL, LM, MN aralarında yaptığı işler sırasıyla V1, V2, V3'tür. Buna göre yargıların hangileri kesinlikle doğrudur demiş. Arkadaşlar birinci aralıktan başlayalım. Şimdi bunun ağırlığı yerin merkezine doğru mg mi? Evet, ağırlığın bu yöndeki bileşeni mg sinüs alfa. Hop, sürtünme kuvveti harekete zıt yönde harekete engelleyici bir kuvvet. Şimdi birinci aralıkta ne yapmıştı? Hızlanmıştı. O zaman mg sin alfa birinci aralıktaki sürtünme kuvvetinden nedir? Büyüktür. Mg sin alfa Fs birden büyük.
İkinci aralıkta sabit hızla gitmiş arkadaşlar. Ben buna Fs diyeyim arkadaşlar. İkinci aralığa gidelim. İkinci aralıkta sürtünme kuvveti Fs2 ne eşit olacak? Sabit hızla gittiği için net kuvvetin sıfır olması lazım. Yani mg sin alfa olması lazım. O zaman ikinci aralıkta buna 2Fs diyelim. Üçüncü aralığa baktığımızda yavaşlayan bir hareket yaptığı için sürtünme kuvveti Fs3 son aralıkta mg sin alfadan büyük olacak ki cisim yavaşlasın. O zaman buraya da 3Fs diyeyim. Yani arkadaşlar 1, 2, 3 birimlik değerler almış. Gördüğünüz gibi küçük, eşit, büyük şeklinde mg sin alfaya. O zaman cisimlere etki eden sürtünme kuvveti KL aralığında en küçüktür diyor. Evet, KL aralığında en küçük. Bir doğru, kesin. Noktalar eşit aralıklı ise 3, 2, 1 şeklinde işler yapılmış. Arkadaşlar eşit aralıklı demiş. Sürtünme kuvvetinin yaptığı iş ve Fs diyelim. Sürtünme kuvveti çarpı onun yer değiştirmesi mi? Yer değiştirmeleri hepsi için aynı. O zaman sürtünme kuvveti büyük olanın yaptığı iş de büyüktür. En büyük kim? Fs3. O zaman yaptığı iş V3 en büyük, sonra V2, sonra V1 şeklinde olacak. Yani ikinci ifademiz doğru. Üçüncü ifademize cisim noktalar arası uzaklıkları eşit sürelerde alıyorsa, noktalar arası uzaklığı eşit sürelerde alıyorsa KL arasındaki potansiyel enerji değişimi LM arasındaki potansiyel enerji değişiminden fazla olur. Şimdi bu aralıklarda arkadaşlar ne kadar yol aldıklarına bakalım. Bakın şimdi hız zaman grafiğini çiziyorum. Serbest bırakıldığı için ilk hızı 0. Ne yapıyor? İlk aralıkta hızlanıyor. Sonra ikinci aralıkta sabit hızla gidiyor. Üçüncü aralığı arkadaşlar sormadığı için çizmeyeceğim. Şimdi birinci aralıktaki ne diyor? Eşit sürelerde. Yani burayı t, burayı t sürede alıyorsa birinci aralıktaki yer değiştirme x dersem ikinci aralıktaki yer değiştirme 2x olacak. Yani şuraya x dedim, buraya 2x dedim. O zaman ne oldu? LM aralığında daha çok aşağı inmiş oldu. Yani KL arasındaki potansiyel enerji değişimi LM arasındakinden fazla olur demiş. Tam tersi. Az olur. O halde cevap 1 ve 2, yani cevap C seçeneği olmalı diyeceğiz. Dördüncü sorumuz zor soru diyebileceğimiz, yani şu an tam piyasada arkadaşlar çok fazla olmayan soru tiplerinden bir tanesi. Bu güzel bir soru. Sürtünmeli yatay düzlemdeki deforme olmayan X ve Y tekerlekleri kaymadan dönerek Z kutusu kayarak ilerlemektedir. Buna göre hangi cisimlere etki eden sürtünme kuvveti doğru gösterilmiştir? Şimdi genelde şu soruyu çok görmüşsünüzdür. Yani şu şekilde çok karşılaştık. Bir cisim doğrusal bir hareket yapıyorsa, hop bu yönde gidiyorsa ve bu yönde hızlanıyorsa hareketine zıt yönde şöyle bir sürtünme kuvveti olacak. Yani üçüncüsünde sürtünme kuvvetini yanlış çizmiş arkadaşlar. 3 olmaz. Z olmaz. Gelelim şimdi dönerek ilerleyen cisimlerde eğer bir cisim hızlanıyorsa arkadaşlar hareketine zıt yönde. Eğer yavaşlıyorsa hareketiyle aynı yönde, yani bu dönme hareketi yapan cisim için konuşuyorum. Dönme hareketiyle aynı yönde. Eğer sabit hızla gidiyorsa sürtünme kuvveti Olmaz. Yani 0 olur. O halde birincisi ne yapmış? Hızlanmış. Cisim hızlanıyorsa bu yönde dönerken hareketine zıt yönde sürtünme kuvveti uygulanacak. Doğru. Eğer bir cisim arkadaşlar yavaşlıyorsa, dönen cisim için konuşuyorum. Yavaşlıyorsa arkadaşlar hareketiyle aynı yönde olacak. Hareketiyle aynı yönde, doğru. Eğer bir cisim sabit hızla gitseydi, dönen bir cisim sabit hızla gitseydi o zaman sürtünme kuvveti olmayacaktı arkadaşlar. Yani yönü olmayacaktı bir de. Demek ki X ve Y doğrudur. Cevabımızın D seçeneği olması gerekir. Beşinci sorumuz ağırlığı P olan türdeş bir çubuk şekildeki gibi dengedeyken ipteki gerilme kuvveti T1, T2, T3 olmaktadır. Buna göre T1, T2, T3 arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir? Şimdi bu bildiğimiz bir üçgen 3, 4, 5 üçgeni olduğu için arkadaşlar ben şöyle yapıyorum. Sistem dengedeyse dengenin iki şartı var. Toplam kuvvet 0, toplam tork 0. Toplam kuvvetin 0 olması yukarı çekenlerin, aşağı çekenlerin, sağa çekenlerin, sola çekenlerin eşit olması demek. Toplam torkun 0 olması da cismin dönmemesi, istediğiniz yere göre torkların 0 olması demek. Şimdi buna bağlı olarak bunun yataydaki bileşeni arkadaşlar bunun yataydaki bileşenine eşit olacak. Sağa çeken bu, sola çeken bu. O zaman şuradaki açımız 37 derece, buradaki açımız 53 derece olduğu için bunlar eşit olması gerektiğinden dolayı 3 ve 4'ün ortak katları şuraya 12 yazsam. Hop arkadaşlar bunların düşey bileşenlerin toplamı da şöyle yazalım. Kosinüs 53 bileşeni yani 3 bileşeni 12 ise burası 16'dır. Kendisi 20'dir. Burası 20. Şimdi buna baktığımızda 4 bileşeni 12 ise kendisi 3 bileşeni arkadaşlar 9. Kendisi de nedir? T3'te hop buradan 15 çıkar. Şimdi bu yukarı doğru kaçla çekmiş arkadaşlar? 25. Bu yukarı doğru 25 ile çekmişse çubuğun da ağırlık merkezi burası olduğu için ve uçlara eşit uzaklıkta olduğu için burası yukarı çeken 25 ise şuranın da 25 olması lazım. Yani T1'in de 25 Newton şiddetinde olması gerekiyor. Bana bunları sıralayın demiş. Gördüğünüz gibi en büyük T1, sonra T2, sonra T3 şeklinde sıralandı. Ne yaptık arkadaşlar? Yukarı çekenleri, aşağı çekenlere, sağa çekenleri, sola çekenlere eşitledim. Bir de bir yere göre tork aldım. G'ye göre tork aldığımda 25'in torkunu şunun torkuna eşit olması, buranın da eşit uzaklık olmasından dolayı değer olarak birbirlerine eşit olması anlamına gelecek. Altıncı sorumuz şekildeki bir atomun çekirdeği tarafından saptırılan alfa taneciğinin izlediği yol gösterilmiştir. P noktası alfa parçacığının çekirdeğe en yakın olduğu noktadır. Buna göre yörünge üzerindeki P noktasından geçerken alfa parçası ile ilgili parçacığı ile ilgili yargıların hangileri doğrudur? Çekirdek ve alfa parçacığı arasındaki etkileşim kuvvetleri dışında kuvvetler ihmal ediliyor. Şimdi helyum artı 2 parçacığını biz alfa parçacığı diyoruz. Bu artı yüklü arkadaşlar. Çekirdekte ne var? Proton ve nötron var. O zaman çekirdek de artı yüklü. Şimdi bu yaklaşırken ne oluyor? Çekirdekteki artı yükle buradaki alfa parçacığındaki artı yükler birbirine itiyor. Yani cisim buraya doğru ne yapıyor? Yavaşlıyor. Yavaşlıyor. Yavaşlar. Sonra arkadaşlar buradan uzaklaşırken de bu tarafa doğru giderken de hızlanır. Hızlanır.
Şimdi 1. İvme büyüklüğü maksimumdur. Şimdi yaklaştığında kuvvet, elektriksel bir kuvvet uygulanıyor. K çarpı Q1 çarpı Q2 bölü aradaki uzaklığın karesi şeklinde. Aradaki uzaklık azalınca kuvvetimiz ne yapıyor? Artıyor. Kuvvetimiz artarsa F eşittir M çarpı A prensibine göre kuvveti artarsa ivme de artacak. Yani ivmenin değeri maksimumdur. Doğru. Sürati en küçük olduğu değerini alır. Evet, yavaşlayıp yavaşlayıp sonra hızlanıyor ya. En küçük demek ki burada oluyor. Bu da doğru arkadaşlar. Toplam enerjisi maksimumdur. Toplam enerjisi arkadaşlar korunur. Sen bu cismi attın, ne yapıyor? Yavaşlıyor, duruyor. Pardon, yavaşlıyor. Durması şart değil. Sonra hızlanıyor. Şimdi kinetiği azalıyor. Ama yaklaşınca elektriksel potansiyelimiz de ne yapıyor? Artıyor. Yani şuradaki yüklü cisim ise ile buradaki yüklü cisim arasında çekirdekte ne var? Elektriksel potansiyel enerji var. Yani artı K çarpı Q1 çarpı Q2 bölü aradaki uzaklık şeklinde elektriksel potansiyelimiz de artıyor. Bize neyi sormuş? Toplam enerjisi maksimumdur demiş. Toplam enerjisi arkadaşlar değişmemiş. Ondan dolayı cevabımız 1 ve 2, yani B seçeneği olacak. Cevap anahtarında bunu maalesef A yazmışlar. A değil arkadaşlar, B, bunu düzeltiyoruz. 7. sorumuz yatay sürtünmesiz düzlemde düzgün çembersel hareket yapan bir cismin yarıçapı sabit tutulurken hareketin frekansı artırılıyor. Yatay zeminde mesela masa üstünde bir cismi hayal edelim. Çembersel hareket yapan şöyle bir yörüngede dolanıyor. Yarıçapımız sabit. Ne yapıyormuş bu? Frekansı artırılıyormuş. Frekans bir saniyedeki tur sayısı mı? Tur sayısı frekansı artacak. Buna göre niceliklerin hangilerinde artış meydana gelir? Açısal hız artar. Çünkü birim zamanda daha çok tur atacakmış veya formülden yararlanırsak 2pi f dediğimizde frekans artarsa açısal hız artar. Doğru. Merkezcil kuvvet. Merkezcil kuvvet de artar. Düşünün, bunu daha hızlı döndürmeye çalışıyorsunuz. Daha çok tur atmasını istiyorsunuz. O zaman merkezcil kuvvet de artar. Yani merkezcil kuvvet hemen formülünden yararlanıp söyleyelim. M çarpı omega kare çarpı R diyelim. Ne oldu? R'miz sabit, M'imiz sabit. Açısal hız arttığı için hop buradan merkezcil kuvvetimiz de artar. Kinetik enerjisi zaten arkadaşlar açısal hızımız arttı. Yani çizgisel hızımız da artıyor yarıçap sabit olduğu için. O zaman kinetik enerji de 1 bölü 2 mv kare olduğu için kütlemiz sabit. Çizgisel hızımız da arttığı için hop kinetik enerji de arkadaşlar ne yapacak? Artacak diyeceğiz. Yani buradakilerin hepsi artar. Doğru cevap E seçeneğidir. 8. sorumuz sürtünmesi yatay düzlemde durmakta olan bir cisme uygulanan yatay kuvvet zamanla grafikleri şekildeki gibi değişmektedir. Buna göre cismin 0-2t arasındaki momentum zaman grafiği aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir? Arkadaşlar net kuvvet zaman grafiğinin altında kalan alan F çarpı delta T yani itmeyi verir. İtme neye eşittir? Momentum değişimine eşittir.
Peki o zaman altta kalan alana bakalım. Altta kalan alanımız birinci aralıkta itme ve momentum değişimi eşit de F çarpı delta T'ye ben burada 2P'lik bir momentum değişimi diyeyim. Çünkü burada yarısı var ya, burada P kadar daha artmış. Yani birinci aralıkta da artmış, ikinci aralıkta da artmış. Peki nasıl artmış arkadaşlar birincisinde? Düzgün olarak artmış. Şöyle. İkinci aralıkta ne kadar artmış? Artıştaki miktarda azalma var. Biz buna yavaşlayan artış diyoruz. Şöyle. Değerleri de yerine koyduğumuzda arkadaşlar ilk önce 2P kadar artacak. Sonra bir P kadar daha artıp 3P'ye çıkacak. Zamanımız da T ve 2T aralığında olacak. Bunu sağlayan hangi grafik var arkadaşlar? A seçeneği var. Yani cevabımız A olması gerekir diyeceğiz. Dokuzuncu sorumuz bir bağıl hareket sorusu arkadaşlar. Şekil 1'deki balım V hızı ile doğuya giderken Sultan duruyor. Şekil 2'de balım V hızıyla doğuya giderken Sultan eksi V hızıyla batıya gidiyor. Şekil 3'te ise balım V hızıyla doğuya giderken Sultan V kök 2 hızıyla güneydoğuya gidiyor. Yani şekilleri tanıtmış arkadaşlar. Balım ile Sultan 3 farklı durumda hareket ederken birbirlerine göre hareketleri inceleniyor. Buna göre hangi durumlarda Sultan balımı, en son noktaya geliyoruz, doğuya gidiyormuş gibi görür? Sultan balımı kendine doğru hop doğuya gidiyormuş gibi gördü mü? Evet. Sultan balımı kendine doğru 2V hızıyla doğuya gidiyormuş gibi gördü mü? Evet. Sultan bu. Balım da bu arkadaşlar. Sultan böyle giderken, yani şöyle V kök 2 hızıyla giderken yataydaki hızı ve düşeydeki hızı ve hop balım da arkadaşlar şöyle yatayda V hızıyla giderken o zaman Sultan balımı kuzeye doğru gidiyormuş gibi görecek. Yani o zaman doğuya gidiyormuş gibi gördü mü? Hayır. Demek ki cevap 1 ve 2, yani D seçeneği. 10. sorumuz üzerinden I1, 2, 3 akımları geçen düz teller şekil 1, 2, 3'teki gibi düzgün manyetik alan içerisine yerleştiriliyor. Buna göre tellere etki eden manyetik kuvvetlerin yönleri aşağıdakilerden hangisi doğru olarak gösterilmiştir? Arkadaşlar bildiğiniz sağ el kuralı. Baş parmak akımın yönünü, dört parmak manyetik alanın yönünü, elimizi tabii düz tutuyoruz. Avuç içi manyetik kuvvet alanı, kuvvetin yönünü gösterecek. Yani şamardan aklınıza gelsin. Kuvvet, şamar. Evet. Şimdi baş parmağımız yukarıyı gösterdi. Hemen baş parmağınızı yukarıya doğru tutun. Sağa doğru manyetik alan var ve avuç içiniz nereye gösteriyor? İçeriği gösteriyor. Yani düz tele içeri yönde bir manyetik alan uygulanmış. Pardon, manyetik kuvvet uygulanmış. Manyetik kuvvet içeri yönde. İçeri, içeri, içeri. İkinci şeklimize bakalım. Hop, sağ el kuralına göre sağa doğru akım gidiyor arkadaşlar. Baş parmağınızı sağa doğru tutun. Dört parmağınızı sayfa düzleminin dışına doğru. Yani kendinize doğru gösterin. Dışarı doğruymuş. Avuç içiniz nereyi gösterdi? Şekilde kendinize bakın. Hop, F arkadaşlar aşağı yönde çıktı değil mi? Aşağı yönde olacak. Arkadaşlar aşağı, aşağı, aşağı.
Üçüncü şeklimize baktığımızda dışarı yönde akım var. Baş parmağınız dışarıyı gösterdi. Dört parmağınızı düz bir şekilde elinizi tuttuğunuzda dört parmağınız yukarıyı gösterecek. Avuç içiniz nereyi gösterdi arkadaşlar? Solu gösterdi değil mi? Evet, bende de aynı solu gösterdi. O zaman arkadaşlar manyetik kuvvet sola doğru olacak. Yani cevap buradan ne çıktı arkadaşlar? A seçeneği çıktı diyeceğiz. 11. sorumuz harekete başlamadan önce açısal momentumu sıfır olan kedinin belirli bir yükseklikten düşerken tüm hareketi süresince açısal momentumu korunur. Dışarıdan bir kuvvet etkisi, döndürme etkisi yoksa arkadaşlar açısal momentum korunur. Kedi düşerken vücudunun farklı bölümlerini farklı yönde bükmesi sonucunda vücudundan burulmalar meydana gelir vücudunda. Buna rağmen organların açısal momentumu sıfır kalır ve yeterince yüksek yerden atladığında ayaklarının dört üzerine düşer. Dört ayağı üzerine düşer. Buna göre yargıların hangileri doğrudur? 1. Dış kuvvetlerin etkisinde olmayan bir sistemde iç kuvvetlerin oluşturduğu torklar sistemin açısal momentumunu değiştirmez. Doğru. Kedi dış kuvvetlerin etkisinde olsa bile her zaman açısal momentumu sıfırdır. Arkadaşlar dış kuvvetin etkisinde olursa açısal momentumu sıfır değil. Yani bunun açısal momentumu sayısal bir değer taşıyabilir. Çünkü dış kuvvetlerin etkisiyle arkadaşlar eylemsizlik momentini bakın şimdi şöyle yapalım. Tork etkisi oluşturup I çarpı açısal ivme dediğimizde burada I çarpı delta omega bölü delta t şeklinde bir açısal momentumda değişiklik oluşturabilir. Ondan dolayı momentum sıfırdır ifadesi yanlış. Kedinin eylemsizlik torku hareket süresince daima sabittir. Kedinin eylemsizlik torku hareket süresince daima sabit mi arkadaşlar? Eylemsizlik torku. Hayır, sabit değil. Niye öğretmenim? Çünkü açısal momentumu sabit bunun. Açısal momentum sabitse arkadaşlar yani şöyle düşündüğümüzde dönüyor. Kendini bükerek dönünce bir açısal hızla değişiklik meydana geliyor. O da eylemsizlik momentini arkadaşlar değiştiriyor. Daima sabittir dediği için bu ifade yanlış. Cevabımız yalnız bir, yani Adana olmalı diyeceğiz. 12. sorumuz 2Q ve QX yüklü cisimler, noktasal cisimler R yarıçaplı O merkezi yalıtkan düzlem üzerinde şekildeki gibi yerleştiriliyor. O noktasında oluşturduğu bileşke elektrik alanı E olduğuna göre QX yükü kaç Q'dur demiş. Arkadaşlar herhangi bir noktadaki elektrik alanı bulurken o noktada artı bir birimlik yük olduğunu kabul ediyoruz. Şimdi o zaman bunun etkileşim doğrultusunda 2 birimlik ittiğini, bunun da etkileşim doğrultusunda arkadaşlar yukarı doğru 3 birim ittiğini göreceğiz. Şimdi bunun itme kuvveti 2 birimse elektrik alanı arkadaşlar K çarpı Q bölü bu 2Q'ymuş. Aradaki uzaklığın karesi R kare.
Şimdi ikincisine geçiyorum. QX'in yaptığı etkiye geçiyorum arkadaşlar. QX'in yaptığı etki de 3 birim mi? O zaman K çarpı QX bölü aradaki uzaklığın karesi R kare dediğimizde arkadaşlar buradan ben Q'ya 1 dersem diyorum. Burada 3 çıktığı için yukarıdakinin 3 katı yani Qx eşittir 3Q olması gerekir diyeceğiz. Cevabımız D seçeneği olur. 13. sorumuz düşey düzlemde verilen şekilde şekildeki sistemde P1, P2, P3 ağırlıklı cisimler bağlı oldukları iplerdeki gerilimler ile eşit büyüklükte olduğunu ve dengede olduğunu söylemiş. Buna göre bunlar arasındaki ilişki nedir diye sormuş. P1, P2, P3 arasındaki. Arkadaşlar iki tane ip ve aradaki açı 60 derece. İki kuvvet birbirlerine eşit, aralarındaki açı 60 derece ise bileşke bir tanesinin kök 3 katına eşit mi? O zaman P1 dediğimiz yük T kök 3'e eşit. Ortak paydamız T olduğu için hepsini T cinsinden söyleyeceğim. Şimdi iki kuvvet birbirlerine eşit, aralarındaki 90 derece ise bileşke kök 2 katına eşit. Yani o zaman bunun ağırlığı da P2 de yukarı çeken T kök 2'ye eşit oldu. Hop, yukarı çeken iki tane T var, aşağı çeken de P3 ağırlığımız var. Yani P3 ağırlığının da buradan iki tane T'ye eşit olduğunu söyleyeceğiz. Kök 3, kök 2, buna da kök 4 dersek arkadaşlar en büyük P3, sonra P1, sonra P2 şeklinde 3, 1, 2 şeklinde bir cevap olması gerekir. Yani cevabımız Bursa'dır diyeceğiz. 14. sorumuz transformatörün kullanım alanları ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Transformatörler neydi arkadaşlar? Alternatif gerilimi yükseltmeye veya alçaltmaya yarayan düzeneklerdi. Şöyle manyetizmadan, indüklemeden yararlanılıp ve burada primer sarım sayısı, sekonder sarım sayısı, primer yani giriş gerilimi, çıkış gerilimi dediğimizde giriş akımına I primer, çıkış akımına da I sekonder dediğimizde arkadaşlar transformatörümüz idealse yani olumsuz durumlar ihmal edilmişse N primer bölü N sekonder eşittir V primer bölü V sekonder, o da eşittir I sekonder bölü I primer. Yani sarım sayılarıyla gerilimler doğru orantılı, akımlar ters orantılıydı. Buna göre alçaltıcı transformatörler cep telefonlarının şarj cihazlarında kullanılır. Arkadaşlar alçaltıcı mesela 220 voltluk bir gerilim geliyor mu şehir şebekesi evimizde? Ne yapıyoruz? Şarj cihazında 5 volta kadar indirgiyoruz biz bunu, değil mi? Ne yapıyoruz? Alçaltıyoruz. Yani alçaltıcı transformatör kullanılır. Doğru. Alçaltıcı transformatörler mahalle trafolarında kullanılır. Evet. Şimdi arkadaşlar normalde barajlardan 100 bin, 200 bin voltluk gerilimler geliyor. Şehir girişlerinde bunlar trafo merkezleri dediğimiz yerlerde arkadaşlar daha düşük gerilimlere indirgeniyor. Tabii sanayilerde, organize sanayinde mesela normal sanayide 2000, 3000, 5000 voltlar kullanılırken organize sanayilerde 10 bin, 20 bin, 30 bin voltluk gerilimler kullanılıyor. İşte onu yapan yapılar trafolar. Trafolar. Yani bu da doğru. Yükseltici transformatörler su ısıtıcılarında kullanılır. Yükseltici transformatör arkadaşlar Gerilimi yükseltiyor. Ama biz biliyoruz ki su ısıtıcılarında dirençten geçen akım çok olduğunda ne oluyor arkadaşlar? Isıtıcı daha fazla ısı enerjisi yaymış oluyor. Yani biz akımı artırmaya çalışıyoruz. Demek ki yükseltici transformatörler değil diye alçaltıcı transformatörler su ısıtıcılarında kullanılıyor arkadaşlar. Yani bunun tam tersi geçerli. Cevap 1 ve 2 olması lazım. Yani C seçeneği olması lazım deriz. Evet arkadaşlar, konu analizlerini bu şekilde yapabilirsiniz. Kendiniz buradaki sorulara göre konuları değerlendirin. Cevap anahtarımız da arkadaşlar bu. Bir sonraki videomuzda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın, esen kalın arkadaşlar. İyi çalışmalar, başarılar.